Öncelikle hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES 2021 Mobile'de bir maç yapacağız. Umarım güzel bir maç olur. Bol gollü bir maç olur. Neyse arkadaşlar, ben bir kadroları ayarlayıp maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, Allianz Arena'dayız. Benim stadımdayız. Umarım güzel, bol gollü ve keyifli bir maç olur. Karşı rakibime de başarılar diliyorum. Şimdi Frenkie de Jong verdi Mbappe. Ondan kötü bir pas. Şimdi Alexander Arnold, Süle. Verdi pası Thiago, Marquinhos, Lionel Messi, Gnabry. İyi başladı rakip. Gnabry. Gnabry orada Davies araya girdi. Tekrar rakipte kaldı Lionel Messi. Aman diyoruz, aman aman aman. Top direğin yanından geçiyor. İyi başladı rakibimiz şu ana kadar. Korner, Thiago korneri kullanacak. Thiago ortaya açtı. Bir vuruş, kaleci Ederson. Ederson şöyle verdi Davies'e. Alphonso Davies. İleriye doğru mükemmel bir vuruş ama orada David Alaba var. Tekrar bir vuruş, Alexander Arnold. Cristiano Ronaldo, o ileride Mbappe var. Mbappe'yi gördü, mükemmel bir pas. Mbappe, kaleci Ederson. Harika bir kurtarış Ederson. Orada çok boşa düştü rakip. Bak De Ligt'a bak abi. De Ligt'ı gördün mü? De Ligt'ı gördünüz mü? Bilerek Oğuz bilerek rakip gol atsın diye geri çekildi. Yani ben bir şey demiyorum. Alexander Arnold. Orta, Frankie'den bir vuruş. Bir an ben vurdum sandım kafaya ama rakip vurdu. Az farkla top dışarıda. Şimdi Cristiano Ronaldo. Aldık topu Frenkie de Jong. Yukarıyı gördüm. Maalesef geçmedi. Gnabry. Gnabry Frenkie aldı. Bravo Frenkie. Verdi Mbappe'ye. Mbappe. Alaba. Mükemmel ayak gördü. Şimdi Marquinhos. Thiago yukarıya. Kanat değişti. Gnabry orta. Mbappe gelmeden Ederson. Ederson verdi De Ligt. Ondan Ozan Kabak. Joshua Kimmich verdi pası. Lionel Messi geçmedi. Maradona. Yukarıda Ronaldo var. O aşağıda Mbappe. İyi bir verkaç olamadı maalesef. Lionel Messi de top. Alphonso Davies'e döndü. Cristiano Ronaldo, Thiago, Lionel Messi. Hızlı pas yapıyor rakip. Ronaldo aşağıda Davies var ama Ozan Kabak izin vermedi. Ben buradayım diyor Ozan Kabak. Bu arada Messi'ye mükemmel bir pas. Yine David Alaba.
Alexander Arnold Mbappe'nin karnına çarptı. Rakibe geldi top şimdi. Mbappe, gol yemeyelim, gol yemeyelim. Ronaldo, aşağıda Davis var. Vermedi aşağıdaki Davis'e. Ozan Kabak yapma Ozan Kabak. Tamam. Uzaklaştırdık. Lionel Messi şimdi. Messi mükemmel bir çalım. Gnabry, Gnabry araya girdik yine. Tekrar kaptırdık. Tekrar aldık. Frenkie. Yukarıda Ronaldo var. Ronaldo'ya harika bir pas. Haydi Ronaldo. Koş Ronaldo. Ronaldo da top hala. Ronaldo yatarak vurdu. Abi benim en nefret ettiğim şey ya. Gole giderken yatarak vurması yani bir oyuncunun en nefret ettiğim şeylerden biri. Yukarıya mükemmel bir kayış oradan. Şimdi Davis koşuyor. Davis. Davis son anda kaleci, bir vurayım dedim işte bomboştu, versem goldü ama bir vurayım dedim. Güzel başladık maça. Şimdi Maradona büyük ihtimal kaleci tutacak. Tutmadı. Kimmich ve gol. Kimmich. Joshua Kimmich. Golümüzü atıyoruz. Golümüzü atıyoruz. Kimmich. Harika bir gol. Bacak arasından geçti galiba. Mükemmel bir kafa vuruşu. Harika bir gol. 1-0 öndeyiz ilk yarının son dakikalarında. Şimdi Süle. Pasını verdi David Alaba. Alaba'dan Lionel Messi aşağıya doğru Davis. Davis verdi pası Cristiano Ronaldo. Ondan Lionel Messi, bu arada artı 1 verildi. Mbappe maalesef çok güzel kaçtı. Orada da Ozan Kabak var. Ozan Kabak mükemmel saklıyor topu ve ilk yarı 1-0 üstünlüğümüzle tamamlanıyor arkadaşlar. Umarım güzel bir ikinci yarı olur. İlk yarıda bol ataklar vardı. Güzel ataklar vardı. Şimdi arkadaşlar ikinci yarıdayız. İnşallah ilk yarıdan daha fazla gol ve atak olur. Karşımdaki rakibe de başarılar diledikten sonra maça devam edelim şimdi. Aldı Maradona. Mükemmel aldı. Yukarıda bir an Frenkie de Jong sandım. Messi mükemmel bir pas. Frenkie de Jong alamadı orada. Şimdi Lionel Messi. Pres yaptı. Tekrar Messi. Messi gidiyor. Verdi Mbappe. Aşağıda büyük bir boşluk var. Yukarıyı tercih etmedi. De Ligt araya mükemmel girdi. Bu arada ben ileride Mbappe'yi mükemmel gördüm. Orada da yine araya girdi David Alaba. Süle. Geri Szczesny. Yukarıya Cristiano Ronaldo. Mükemmel bıraktı Alphonso Davies. Şöyle mükemmel bir kaydım. Aldım. Pavard. Çıkarmadı. Bravo Pavard. Verdi en aşağıya. Maradona. Ondan Mbappe. Offside mi? Hayır. Evet, offside.
Mbappe'nin de en sevmediğim huylarından birisi yani sürekli yani gol olacak atakları offside'e yakalıyor.
Ben de bundan keyif alıyorum.
O biraz kötü.
Var mı itirazın? Ha?
Sürekli offside'de geziyor.
Varsa şu köşede kafana atarım.
O biraz can sıkıcı yüzlük Mbappe'si olanlar için. Şimdi Kylian Mbappe, Ozan Kabak mükemmel kafayı vurdu. Şimdi Frenkie. Yukarıda Messi var ama ben geriyi tercih ettim. Kimmich, Messi. Mbappe mükemmel gidiyor. Mbappe çıktı. Verdim. Maradona, Ronaldo, Ronaldo. Top direği yaladı. Adeta yaladı top direği. Mükemmel başladık ikinci yarıya. Dakikalar 65. Karşı rakibimde de Neymar giriyor. Serge Gnabry çıktı. Ozan Kabak. Vur Ozan Kabak. Bravo Ozan Kabak. Şimdi Marquinhos verdi. Neymar. Yukarı Thiago. Thiago verdi Cristiano Ronaldo. Pavard araya girdi. Orada Pavard'ı ittiler. Hakem devam dedi. Bir şey yok dedi. Davies araya girdi. Ronaldo. Ronaldo yine Pavard aldı orada. Bravo Pavard. Ama yanlış pası verdim ben. Şimdi Alexander Arnold yukarıda Alphonso Davies var. Onun yanında Ronaldo. Orada Ronaldo'yu gördü. Top çok hızlı. Ronaldo için hızlı bir top. Taç atışı kullanacağız. Kimmich geriye döndü. Ozan Kabak. Kanat değiştirdim. Alphonso Davies. Bravo Davies. Aldık topu şimdi. Cristiano Ronaldo. Verdi Frenkie. Yukarı. Kimmich. Maradona. Messi. Mükemmel bir trivela pası. Şöyle Maradona'yı gördüm. Maradona. Maradona. Diego Armando Maradona. Nefis ötesi bir gol. Nefis bir gol. Harika bir gol. Şu gole bir bakar mısınız? Hazırlanış bakımından mükemmel ötesi bir gol. Harika bir gol. Dakikalar 79, durum 2-0. Bende de bu arada Neymar girdi. Lionel Messi çıktı. Sağ açıkta. Şimdi Marquinhos aşağıya Trent Alexander-Arnold. Alexander-Arnold Neymar'a mükemmel bir pas. Ama orada Davies var. Davies. Davies. Davies çok hızlı. Davies gidiyor. Davies. Davies yok artık. Davies güzel bir plase ama yani oradan olacağını da düşünmedim yani. Güzel bir plase gitti ama maalesef gol girmedi. Bu arada Mbappe'nin yerine de Lewandowski girdi. Şöyle Pavard'ı vurdurdum. Hocam faul. Vermedi hoca faulü. Alphonso Davies aşağıda Ronaldo'ya. İşte şöyle bir kaydım içe maalesef. Ederson mükemmel kurtardı. Bir an gol sandım ama Ederson mükemmel refleksiyle topu tutuyor.
Haydi bir son dakikalarda bir golle maçı bitirelim. Thiago orta. Ozan Kabak vur koçum. Mükemmelsin Ozan Kabak. Şimdi Lewandowski verdi pası Zuppa Neymar. Neymar gidiyor Neymar. Neymar çok süratli. Neymar çok hızlı. Hop çekti topu. Verdi ara pasını. Mükemmel bir ara pas. Şöyle bir aşıttırma ama çok kötü bir aşıttırma. Fazla basmadım çok kötü gider diye. Az da basmadım aslında. Böyle bir değişik gitti top. Şimdi Riyad Mahrez. Mbappe. Yemeyelim. Neymar. Neymar çok süratli. Neymar. Neymar Neymar'a kaptırdı ve maç bitiyor arkadaşlar. Bana göre mükemmel bir maç oldu. Güzel ataklı. Bol gollü olmadı ama güzel gollü bir maç oldu. Evet arkadaşlar, böyle bir maç oldu. Umarım maçımı ve videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.